Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu, şarkıcı Hümeyra hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Fatma Hümeyra Akbay adıyla sahne ismi ise Hümeyra olan sanatçı 15 Ekim 1947 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Babası bir dönem Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanlığı yapmıştır. Profesör Muvaffak Akbay'dır. Annesi ise Mısır'da yetişmiş ve sıkı bir eğitimden geçmiş dört dil bilen Malike Hanım'dır. Katı kuralları olan bir evde yabancı bir bakıcıyla büyüyen Hümeyra, ailenin tek çocuğudur. Henüz 5 yaşındayken bale dersleri almaya başlamıştır. Okul çağı geldiğinde ise Ankara Koleji'ne kayıt ettirilmiştir. Fakat 10 yaşındayken babasının erken ölümü üzerine annesiyle birlikte İstanbul'a taşınmıştır. Liseye başlaması gereken dönemde annesinin de ısrarı ile daha iyi bir eğitim alabilmek amacıyla Londra'da yaşayan dayısının yanına gitmiştir. O yıllarda hem grafik tasarım dersleri almış hem de gitar çalıp beste yapmaya başlamıştır. İstanbul'a döndükten sonra bir süre İstanbul Ekspres gazetesinde Beyoğlu muhabiri olarak çalışmıştır. Aile baskısı yüzünden ilk evliliğini henüz 20 yaşındayken Haluk Aşkın ile yapmıştır. Profesyonel müzik kariyerine başlamadan önce Melodi Plak'ta işe girmiş, bir süre burada grafiker olarak çalışmıştır ve bazı albümlerin kapak tasarımlarını yapmıştır. Bir gün iş yerindeyken gitarıyla çalıp söylediği Olmasa isimli bestesini duyan ve çok beğenen patronundan ilk plak teklifini almıştır. Sanat hayatı başlamış oldu. Bu sayede sanat hayatı başlamıştır. 1969 ve 70 tarihlerinde ikişer albüm yayınlamıştır. Klasikleşmiş Türk halk müziği eserlerine yaptığı aranjmanlar herkes tarafından çok beğenilmiştir. Fikret Hakan ile yıllarca konuşulan olaylı bir evlilik yaşamıştır. Eşi tarafından hastanelik olana kadar dövülen Hümeyra, yalnızca bir ay evli kalmasının ardından şiddet gördüğü gerekçesi ile boşanma aşamasına gelmiştir. Burnu kırıldığı için de ilk estetik ameliyatını olmuştur.
Eski eşi yıllar sonra yaptığı açıklamalarda olayın tek sorumlusunun kendisi olmadığını dile getirmiştir. O dönemde sakinleşmek için Paris'e taşınmıştır. Burada geçirdiği 8 aylık sürede Philips Records'un teklifi üzerine ilk Fransızca albümünü çıkarmak için çalışmalara başlamıştır. Ancak plak şirketiyle yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle albüm piyasaya çıkmamıştır. Türkiye'ye dönmesinin ardından ilk 6. 45'liği Ceylan'ı yayınlamıştır. 72 tarihinde Mithat Bikat ile evlenmiş ve bu evlilikten Sadık isminde bir oğlu olmuştur. Yaklaşık 7 yıl süren bu evlilik Hümeyra'nın hayatı boyunca yaşadığı en uzun ilişkisi olmuştur. Çıkarttığı tüm plakların büyük bir ilgiyle takip edilmesi, kendine ait bir tarz oluşturmaya başarmasından dolayı 70'li yıllarda müzik kariyerinin altın çağını yaşamıştır. Yaptığı çalışmalarda hem Türk edebiyatından onlarca eseri tekrar gün yüzüne çıkartmış hem de ismi bu eserle beraber anılmaya başlamıştır. Yayınladığı İlk plağından itibaren Karacaoğlan'dan Var Git Ölüm, Çıkıp Yücesine Seyran Eyledim ve Bana Kara Diyen Dilber, Aşık Veysel'den Güzelliğin On Para Etmez, Güzel Ne Güzel Olmuşsun, Ceylan ve Uzun İnce Bir Yoldayım, Aşık Talibi'den Yalan Dünya, Şevket Rado'dan Kördüğüm, Atilla İlhan'dan Ben Sana Mecburum, Cahit Sıtkı Tarancı'dan ise 35 Yaş, Yahya Kemal Beyatlı'dan Sessiz Gemi ve Orhan Veli Kanık'tan Anlatamıyorum isimli şiirleri bestelemiştir. 1980-89 tarihlerinde arabesk müziğin yükselişe geçmesi Hümeyra'yı müzikten soğutsa da albüm çalışmalarını devam ettirmiştir. Yeni kültürün istediği şarkıları söylemesine engel olduğunu dile getirmiş, popüler olana uyum sağlamayı ise istememiştir ve kendine has tarzını sürdürmeye devam etmiştir. 84 tarihinde ikinci stüdyo albümü olan Benim Şarkılarım'ı yayınlamıştır. Albümdeki şarkıların düzenlemeleri Esin Engin tarafından yapılmıştır. Bestelerden iki tanesi Esin Engin'in, diğerleri ise Hümeyra'nın imzasını taşımaktaydı. Plak formatında ve yalnızca 2222 adet basılan albüm pek tutulmamıştır.
Albümdeki tüm şarkılar akustik olarak kaydedilmiştir. Şiirleri besteleme tutkusundan vazgeçmeyen sanatçı bu albümde de Aşık Veysel ve Karacaoğlan haricinde Nazım Hikmet, Aziz Nesin ve Refik Durbaş gibi edebiyatçıların eserlerini seslendirmiştir. Satışlarında başarısızlığa rağmen yıllar sonra bu albüm hakkında çok cesurca bir girişimdi, hiçbir parçaya tutar demediler ve de haklı çıktılar. Hiçbir parça tutmadı fakat ben o yüreğimdeki coşkuyu atmış oldum yorumunda bulunmuştur. Albümde bulunan Tutsana Ellerimi isimli şarkı yıllar sonra çekilen Issız Adam filminde de kullanılmıştır. 1980 tarihinde rol aldığı ilk film olan Talihli Amele, 81'de dahil olduğu Selam Meloş müzikali sayesinde sahneler ve kameralarla da tanışmıştır. Müzikal için Bora Ayanoğlu ve Melih Kibar'la şarkı yapmıştır. Daha sonra aynı şarkıyı Aşk Kapıyı Çalınca albümünde de seslendirmiştir. Henüz bu yeni kariyerinin çok başındayken aynı yıl rol aldığı Kırık Bir Aşk Hikayesi filmindeki yönetmeni Ömer Kavruk ile Bodrum'da dünya evine girmiştir. Çiftin nikah şahitlerinden biri de oyuncu dostları Deniz Türkali'ydi. 1990'lı tarihlerde Tutkulardan İntihar'ı yayınlayarak başlayan Hümeyra, 1994'te ilk derleme albümü olan Sessiz Gemi'yi dinleyicileriyle paylaşmıştır. Sinema ve tiyatro kariyeri açısından daha sönük bir dönemden geçerken farklı zamanlarda butik ve gece kulübü işletmiştir. 1995 tarihinde ses tellerinden bir ameliyat geçirmesi gerekince kendi kendine eğer ameliyat başarılı geçerse bir albüm yapma konusunda söz vermiştir. Bu albüm 1997 tarihinde yayınlanan ve son stüdyo albümü olan Beyhude'dir. Fakat albüm satışları beklentisinin altında kalınca 99 tarihinde San Francisco'ya gitmiştir. Aynı yıl burada tanıştığı bir caz piyanisti olan Jimmy Cicero ile 5. ve son evliliğini yapmıştır. Amerika'da geçirdiği 2 yıl boyunca resim dersleri alan Hümeyra, Cicero'dan boşandıktan sonra Türkiye'ye geri dönmüştür. 2000'li yıllarda ise müzik ve tiyatrodan uzaklaşıp daha çok sinema ve televizyon dizilerine yönelmiştir. 2000 senesinde yayınlanan Eski 45'likler isimli derleme albüm Sanatçının son kişisel müzik çalışması olmuştur. Daha sonra birkaç albümde konuk olarak yer aldıysa da bir daha tekli veya albüm yapmamıştır. Ömrünün 16 yılını İstanbul Şehir Tiyatrolarına adamıştır. En son 2003 tarihinde Ben Anadolu isimli oyunda rol almıştır. Avrupa Yakası ve Melekler Korosu'ndaki performansıyla da oyunculuk alanında başarısını kanıtlamıştır. Ayrıca Babam ve Oğlum filmi de sanatçının sinema dünyasındaki namını arttıran önemli filmlerden biridir. Başarılı sanatçı Hümeyra hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmadan geçmezseniz çok sevinirim.